Darmadağın kalmış bir olay yeri gibiyim. Nereye baksam bir yarım kalmışlık görüyorum. Nereden tutunsam bir kırılmışlık var kalbimde. Ne güvendiğim bir dağ kaldı yağmadık, ne de sarıldığım bir dal kaldı kırılmadık. Avuçlarım hayal kırıklığıyla dolu, gözlerim yarım kalmışlıklarla. İçim gırtlağıma kadar keder. Sahi bütün hikayeler hep böyle mi biter? Beni terk ettiğin o günü hatırla. Sonsuza dek ağlayacak bir yara bırakmıştın avuçlarıma. Suskunluğun herkesin bilmesi gereken bir dil olmasını isterdim o zaman. Çünkü bazen konuşacak bir şeyi olmadığından değil, tek kelime edecek mecali kalmadığından susarmış insan. Yüreğimdeki hüznü sessizliğimden duymanı, acımın derinliğini ise bakışlarımdaki boşluktan görmeni isterdim. İsterdim ki uyanışımla birlikte sona eren bir kabus olsun hepsi. Gözlerimi açtığımda gülümseyen yüzünü görmek isterdim mesela. Çalan bir telefondan sesini duymayı, koşarak açılan kapıda yüzünü görmeyi ya da ben bir tek gitmeni istemezdim aslında. Çünkü gitmek yer, yer değiştirmekten çok daha fazlasıdır aşkta. Gitmek yürekten usulca uğurlanan bir cenaze demektir. Biraz ve cenazeler. Geri dönmek için uğurlamazlar. Bunu asla unutma. Meğer ne çok bağlamışım sana. Nasıl güvenmişim, nasıl da sevmişim seni. Her şeyi iyileştiren şifalı bir dua gibi inanmışım sana. En çok da senin sevgin zehirlemiş oysa. Bilememişim. Senin gövden sayısız bıçaklarla doluymuş. Bense tüm şefkatimle sarılmıştım sana. Lakin ben kendime tuzak değildim sevgilim. Sevgimin sonun olacağını bilerek sevdim. Zehirli bir sarmaşık olduğunu bile bile ektim tohumunu toprağa. Sarılışımın bir gün sonum olacağından emindim. Yani beni terk edişin sürpriz değildi aslında. Sızlanmak yerine yanında olduğum her saniyeyi değerlendirmek istedim sadece. Bu yüzden sana olan şefkatimi aptallıkla karıştırmanı istemem. Savaşın ortasındaki bir enkaza dönüşse umutlarım, hayallerim de kırılsaydı, paramparçaysa kalbim dağılmışsa ve toparlayamıyorsam artık nefesimi, nefes almayı becerebilen bir bedenin içinde ölü bir ruh taşıyorsam, Bu beni yendiğin anlamına gelmez. Bu benim sana olan teslimiyetimdendir ancak. Sana olan sevgimdir, merhametimdir. Asla büyük bir zafer kazandığını sanma. Beni vurduğun tüm silahları kendi ellerimle verdim sonuçta. Bu yüzden benimki güzel bir intihar sayılır. Çünkü seninle savaşmasaydım asla yenilmezdim. Ben senin düşmanın değildim. Velhasıl çok zaman sonra yazıyorum bunları sana. Sanki seni birkaç yüzyıldır unutmaya çalışıyor gibiyim. Fakat geçen zaman içinde unutmaya çalıştığım her şeye alıştığımı söyleyemem gerek. Ne eskisi gibi yanımda olmanı diliyorum, ne de bir gün gelmeni ümit ederek yollarını gözlüyorum. Sensiz bir hayatın olmayacağını düşünmek ne kadar da çocuk saymış meğer. Çünkü oluyor. Zaman her şeyi iyileştiriyor. Beni kırdığın, beni incittiğin, beni sırtımdan vurduğun ve vurduğun yerde yüzüstü bıraktığın için sana kin tutmuyorum, gütmüyorum. Senden nefret etmiyorum. Hatta sana dargın bile değilim. Ben seni çoktan affettim. Sana karşı olan şefkatim için değil, sana karşı zerre hissim olmadığı için affettim. Yeter ki yolumu bir daha yoluma düşürmesin. Yüce Rabbim.